Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberlerin duaları. İbrahim Aleyhisselam'ın duaları. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin vec'alli lisani sıdkın fil ahirin vec'alli min veraseti cennetin naim. Ey Rabbim, bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla anılanlardan kıl. Beni Naim cennetinin varislerinden eyle. Şuara suresinin seksen üç ila seksen beşinci ayetleri. Ve la tuhzini yevme yub'athun. İnsanların dirilecekleri gün beni mahcup etme Allah'ım. Şuara suresi seksen yedinci ayet-i kerime. Rabbi hebli mines salihin. Ey Rabbim, bana salihlerden bir oğul ihsan et. Saffat suresi yüzüncü ayet-i kerime. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, duamı kabul et. İbrahim suresi kırkıncı ayet-i kerime. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey Rabbimiz, hesap olunacağı gün beni, anne babamı ve müminleri bağışla. İbrahim suresi kırk birinci ayet-i kerime. Rabbena vec'alna muslimeyni leke ve min zurriyetina ummeten muslimeten lek ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tevbemizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Bakara suresi yüz yirmi sekiz.